Afilli çıkıyor mu? Vallahi çıkıyor.
Siz varken afili çıkmamak mümkün değil herhalde.
Gene kendin hatırlıyorsun.
Evet. Hadi bakalım. Nurcan'la ilk günümüz. Nurcan nereden gelmiş?
Şırnak.
Şırnak'tan. Evet. Nurcan Şırnak'tan geldi. Burada misafir olarak kaldı. Dersini alıp gidecek. Doğru mu?
İnşallah. Evet hocam.
Sen bul bul gel Mersin'e Zümral Hoca'yı bul.
Öyle. İyi ki de sizi bulmuş.
Teşekkür ederim. Sağ ol canım benim. Evet.
Biz gelemeyiz abi.
Kendisi inzibat.
<laughs> Komando.
<laughs> Komando. İnzibat. Hakikaten niye öyle gardiyan diyorlar artık? Dememeleri lazım.
Aynen.
Alıştırmalar lazım. Evet. Gardiyan.
Gardiyan. Aç kapıyı gardiyan.
Evet. Yani biz infaz koruma diyoruz tabii ki artık ona biliyorsunuz gardiyan diyemiyoruz.
Evet. Modern adı.
Evet. Ama sen gerçi şey değilsin o. Zor ya, hiç orayı konuşmayalım. Onlar zordur. Allah yardım etsin onlara da.
Amin cümlemize.
Evet, bütün mahkumları Allah kurtarsın diyelim.
Amin.
Evet, Şırnak'tan geldi. Bugün ilk günümüz. Ee, şimdi neredeyiz? Nereye gittik? Bak bir kere aldım, alır almaz başladık.
Evet.
Erdemli yolundan e, freni bırak. Davultepe'de aldık. Devam. Şuna dikkat et. Gaz ver.
Evet, o önüne geçeceğiz.
Şimdi sağdan devam edelim. Gaz ver. Sadece seri yol şurasını sıkıştırmasın. Heh. Bizim için önemli olan şurası. Gazı bırak. Hafif devam edelim. Dardan alıyorsun. Çevir. Heh. Şimdi biz Davultepe yolu üzerinde ana yolda başladık arkadaşlar. Ondan sonra düz devam ettik. Erdemli, Erdemli sahili derken geldik. Mezitli, Aviranşehir falan. Devam ediyoruz. Bugün ilk gün. Evet, araba almış kendine. Küçücük güzel bir araba. <laughs> Gazı bırak. Şu arabada araba almış. Bak arkadan vurmuşlar bunu.
Hmm.
Dikkat et. Evet. Hafif sola doğru veriyorum. Elime bak. Hop, ellerimi gördün mü bu.
Hı hı.
Verebildiğim kadar verdim. Şimdi buradan bırak elini. Kendi gidiyor. Gaz da ver, devam et.
Kendim otur.
Demek ki kontrollü çevirme bu şekilde olacak. Yani böyle böyle iki elimizi birden koyup da ikisini birden yuvarlayarak karıştırmayacağız.
Hmm.
Evet.
Kasnak çevirir gibi çevirmeyeceğim.
Aynen aynen. Yo yo hayır. Çok rahat olman lazım. Daha dikkatli. Hadi bakalım.
Ben
Kendine cici bir araba almış. O cici arabayı gidince Allah'ın izniyle kullanacak. Hatta buradan almış giderken götürecek.
İnşallah. İnşallah.
Sen süreceksin, ben inanıyorum. Arkadaşına söyle video çeksin.
Hı hı.
Zümral hocam bak de ben gidiyorum hadi bay bay falan, bana at ben paylaşayım.
Size atacağım. Tamam.
Arkadaşlar da izlesinler.
Şırnak yollarında inşallah.
Şırnak yollarına. Evet. Gayet iyi, algısı iyi, verdiklerimi alıyor, beni zorlamıyor. Enerjimiz de tuttu zaten.
Tamam.
Arkada da oturan arkadaşlar var bedavadan.
Ben asistanım, bana bakma.
<laughs> Asistan.
Beleşçi
Bir tane beleşçi oturuyor arkada. Pınar'ı da attık.
Yancı.
Yancı Pınar. Pınar öyle diyeceğiz bundan sonra. Yancı Pınar. Pınar diyor ki hocam kavşak çalıştıracak mısınız? Evet diyorum, ben de arkada oturabilir miyim? Dedim para ver. Bedava yok. Neyse kahveyle bağladık ama. Kahve içireceğim.
Benim de zamanım olsaydı onu izlerdim ama işte zamanım yok.
Vallahi evet. Gazı bırak. On saat birde alıyorum ben.
Öyle mi?
Hmm. Bırak freni. Yarın onunla ne çalışacağız? Bakacağız bakalım. Bugün biraz dönüş çalıştık.
Ha, bunlar ikaz ışıklar sanırım değil mi? Şey.
Kontrollü geçeceğiz.
Hı hı.
Şu anda ışık kırmızı durmamız gerekecek. Devam edeceğiz.
Evet, biraz daha. Acıcık daha. Mini minnacık daha. Ver sola sinyalini, geç sola hemen. Hemen kay. Fren koy. Evet ve bekle. Işık yandı ama sopalama ellerini. Bırak freni. İnce bir gaz. Şimdi yukarı döneceğiz kavşaktan. Burada bir şeye dikkat et. Dönerken kırmızıyla karşılaşacağız. Şimdi kavşakta yine anlatıyorum sana.
Hı hı.
Dardayız. Gaza devam, gaza devam, gaza devam. Bu elini koydun ya.
Hı hı.
Gazdan ayağını kaldır. Şimdi ayağın frende basmadan koy ve dön, ortayı al. Frene koy. Bırak direksiyonun fazlalığını biraz. Bak kendini düzeltti. Araban düz, direksiyon düz neredeyse.
Hı hı.
Hareket vereceksin. Sinyali kapatalım. Dönüşleri anlatacağım, algılatacağım. Bugün ilk günün diye çok zorlamıyorum. Bırak freni, devam edelim.
Tamamdır.
Gaz verelim. Bırak direksiyonu gazı verirken.
Onlara kırmızı yandı.
Evet, yeşil bizde. İnce ince. Sadece gazı bırak. Bak burada çıkışlara dikkat et. Birden çıkıyorlar, önümüze atlıyorlar.
Hı hı.
Bunlar bizim için önemli. Tamam tatlım. Hadi bakalım. Son dersimiz bitiyor. Birazdan <clears throat> eve geçeceğiz. Önce bunları bırakalım, gazı bırakalım. Bir de küçük mola verelim ya. Sen son öğrencisin zaten. Hafif solda ortada kalalım. Devam et az daha. Evet, birazcık daha gitsin. Azıcık daha, mini minnacık daha, birazcık daha. Git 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 gidebildiğin kadar arkadan lastiklerini gör. Tamam. Fazla mesafe kapatma.
Hı hı.
Ola ki biraz da meyilli rampa manuel araçsa dalabilir. Onu uyarabilmek adına çok dibine girmemekte her zaman fayda var diyoruz.
Tekerlerini göreceğim.
Lastiklerini görüyor olman yeterli. Bu hangi araba olursa olsun. Aracın büyüklüğü ya da küçüklüğü önemsemiyorum. Önemli olan onun lastiklerini görüyor olabilmen diyoruz. Değil mi arkadaşlar? Evet, bu kadar. Ne yapıyoruz? Biz devam ediyoruz. Şimdi buradan dümdüz devam edeceğiz. Saya Park'tan yukarı çıkıyoruz. Hoşça kalın. Görüşürüz. Mutlu kalın. Ama yine ne yapın? Benimle kalın. Benimle kalmazsanız pişman olursunuz.
Bence de.
Bence de. <laughs> Güzel.
Ben bunu bir saatte deneyimledim. Bir buçuk saatte.
Teşekkür ederim. Sağ ol canım benim.
İyi ki siz diyorum yine.
Teşekkür ediyorum. İyi ki siz. Hadi bakalım. Hoşça kalın.